Merhaba arkadaşlar, on beş günlük hız serimizin on birinci gününe geldik. Bugün özellikle yeni başlayanlar için bir klavye çalışma programı paylaşmak istiyorum. Eğer sıfırdan başlıyorsanız veya on parmak klavye hızınızı arttırmak istiyorsanız bu program tam size göre. Öncelikle nasılsınız? Ramazan ayınız nasıl geçiyor? Bu güzel ayda birbirimize dua etmeyi unutmayalım. Bu ayda çalışırken kahve yerine çayı tercih ediyorum. Siz neler içiyorsunuz? Bugün klavye hızımızı arttırmak için bir program oluşturacağız. Ama bundan önce yapmamız gereken küçük bir test var. Öncelikle kendinizi test edin. Hangi siteyi kullanıyorsanız oraya gidin ve üç dakikalık bir test yapın. Genellikle şöyle denir. Eğer üç dakikada altmış yetmiş kelime yazamıyorsanız F klavyeye geç, çünkü daha hızlı ilerlersin. Ben bu öneriyi duyduğumda denemek istedim. Kendimi test ettim ve elli sekiz kelime demişim ama doğrusu kırk sekiz doğru kelime yazdım. beş yanlışım vardı. Yani toplamda elli üç kelime yazmışım. Sonra Telegram gruplarına sordum. Bana F klavyeye geç, daha hızlı ilerlersin dediler. Ama aslında tüm harflerin yerini biliyordum. Çünkü daha önce tez yazmıştım. Yüksek lisanstan mezunum ve klavyeye oldukça hakimdim. Çünkü tez yazarken çok pratik yapmıştım. Sonra F klavyeye geçmeye karar verdim ve pişman oldum. O kadar zorlandım ki ağladığım günler bile oldu. Çünkü zaten bildiğim bir düzenden farklı bir klavyeye geçmiştim. Neyse, konumuza geçelim. Siz de kendinizi test edin. Eğer elli kelime ve üzeri yazıyorsanız klavyenizi değiştirmeyin. Eğer kırk kelime ve altındaysanız F klavyeyi düşünün. Ama karar verin, ona göre başlayın. Çalışmalar sonra klavye fikrinizi değiştirmeyin. Klavyenizi seçtikten sonra tekrar üç dakikalık bir test yapın ve kaç doğru yanlış yazdığınızı bir not defterine kaydedin. Program sonunda tekrar test edeceğiz. Bakalım ne kadar arttı? Aradaki fark iki mi, on mu, on beş mi, ne olacak? Örneğin ben ilk başladığımda üç dakikada on bir doğru kelime yazmıştım. Bir tane de ya-, yanlıştı, yani bakarak yazmama rağmen bir tanesi yanlıştı. Neyse. Günler içinde kendimi test ettikçe, yani bu program bittikten sonra yirmi dörde yükselmişti doğru sayım. Bu yüzden size kendi ilerlemenizi programa başlamadan ve bitince not alın. Bir haftalık klavye çalışma programı. Bu programda M beş Bilişim'deki dersleri baz aldım ve gün gün çalışılacak konuları belirledim. Dersler klavyeye göre değişmediği için seçtiğiniz klavyeye fark etmiyor. Önemli olan düzenli çalışmak.
Birinci gün ders bir, iki ve üç olacak şekilde. Bu ders bir, iki ve üçün de kendi içerikleri var. Gördüğünüz gibi tek tek. Bu aşamada klavyeye alışmak ve temel harfleri öğrenmek çok önemli. Parmak yerle-, yerleşimi ve doğru basma alışkanlığını kazanmaya odak-, odaklanmalısınız. Her ders dört kez tekrar edilecek ve en son tekrar sıfır hata ile tamamlanana kadar devam edilecek. Eğer dördüncü tekrarınızda bile hata yapıyorsanız o hatayı gözden geçirip o dersi bir kez daha yapmalısınız. O ders dediğimde örneğin ders birin birinci kısmını. Birinci kısmını dört defa yazıyoruz. Dördüncü yazdığımız birinci kısım sıfır hata ile olmalı. Ve bu her dersin içeriğindeki başlıklar için tek tek olması gerekiyor. İkinci gün. Ders dört ve beş. Öğrendiğimiz harfleri pekiştiriyoruz. Hızdan çok doğru yazmaya odaklanmalıyız. Doğru yazarsanız parmaklarınız harflerin yerini otomatik ezberleyecektir. Yani hızlı yazmalıyım diye düşünmeyin. Önce doğru yazmayı öğrenin. Harflerin yerini parmak hafızanız öğrendiğinde hız zaten kendiliğinden artacak. Üçüncü gün. Ders altı ve yedi. Kelimeler uzamaya başlıyor. Burada amacımız el alışkanlığını kazanmak. Temel sağlam olursa ilerleyen aşamalarda daha kolay olur. Dördüncü gün ders sekiz, ders dokuz. Bugün elimizi klavyeye daha fazla alıştırma günü. Artık daha uzun kelimeler ve harf kombinasyonlarıyla çalışmaya başlıyoruz. Tekrar ediyorum, önceliğiniz doğru yazmak olmalı. Çünkü temel sağlam olduktan sonra hız kendiliğinden gelir. Beşinci gün ders on. Tüm öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz. Bugüne kadar öğrendiklerimizi birleştirme zamanı. Asla ama asla klavyeye bakmayın ve silme tuşunu kullanmayın. Çünkü yeni öğrenirken yanlışlarınızı düzeltmek için silme tuşuna alışırsanız bu bir bağımlılık haline gelir. Altıncı gün ders on bir. Bugün daha akıcı yazmaya odaklanmalısınız. Yedinci gün ders on beş, ders on dokuz. Hata oranımızı minimuma indirme zamanı. Sıfır hata yapana kadar çalışmalıyız. Burada önemli bir nokta, ekrandaki yazma alanına değil yazdığınız yere odaklanın.
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
Sonuç olarak bir hafta sonra tekrar üç dakikalık bir test yapın. İlk gün ve son gün sonuçlarınızı karşılaştırın. Kaç kelime arttırdığınızı yorumlarda paylaşın. Bunu test etmenin en iyi yolu belli aralıklarla kendinizi ölçmek. Sınavdaymış gibi test edin. Çünkü günlük çalışma yazarken farkına varmazsınız ne kadar sonuç. Yeni programın gelmesini isterseniz eğer bu programı tamamladıktan sonra hataya odaklanan ikinci bir program hazırlayabilirim. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Klavye hızınızı artırmak için bu programa düzenli olarak uymalısınız. Özellikle sıfır hata ile yazma alışkanlığı kazanmak ileride hızınızı arttırırken büyük avantaj sağlayacak. Ben bu programa uyarak on parmak çalıştım.
Bir haftalık programı bitirdiğinizde yeniden üç dakikalık bir test yapın. Kaç doğru kaç yanlış yazdığınızı yorumlarda yazın. Bu program size nasıl katkı sağladı? Hızınız ne kadar arttı? Ayrıca hatalarınızı not almak ve hatalı harflere ekstra çalışmak çok önemli. Bunu bir, bir sonraki çalışmalarda değerlendireceğiz. İşte böyle arkadaşlar. Eğer on parmak klavye öğrenmek istiyorsanız bu programı düzenli olarak uymanızı şiddetle tavsiye ederim. Tavsiye ederim diyeyim. Şiddetin her türlüsüne hayır. Özellikle sıfır hata ile yazma alışkanlığı kazanırsanız hızınızı arttırırken çok büyük avantaj sağlamış olacaksınız. Ben de on beş günlük seriye uyarak hızımı arttırıyorum ve her geçen gün daha iyi hale geliyorum. Eğer benimle birlikte çalışmak isterseniz ve videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol motivasyonlu ve verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.